Efendim kırk dört bin canımız toprağa düştü. Daha bu açıklanan rakam. Tek bir sorumlu istifa etmiyor.
Doğrudur.
Sadece iktidardan bahsetmiyorum. Belediyelerde, belediye başkanları da.
Hı hı, evet. Evet, ha.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani bence e, iki binli yıllarda yetmişlerin, seksenlerin, doksanların o siyaset ahlakı kalmadığı için. Bence ondandır. Teşekkür ediyorum.
Şimdi doksan dokuz depreminde müteahhitleri tutukladılar ama en uzun süre yatan üç sene yattı. Veli Göçer'i kurban seçtiler. E şimdi belediye onay veriyor. Mühendisi, e, şeyi, mimarı, e, ruhsat veren. Yani bunlar, e, bunlarda sorumluluk yok mu? Sadece müteahhit mi? Şimdi vatandaşın gazını almak için üç beş tane müteahhiti topla, vatandaş yatıştıktan sonra iki sene sonra serbest bırak. Yani taksirle ölüme sebebiyet vermenin cezası nedir? üç sene. E, vatandaş işte a, onu tutukladılar, bunu tutukladılar.
Göz mü koyuyorlar?
Ya bütün hükümetler için söylüyorum ben. doksan dokuz depreminde kaç kişi tutuklandı, kaç sene yattılar? En bir tek Veli Göçer'i kurban seçtiler. üç sene yattı çıktı. Binlerce kişinin ölümünden sorumlu adam. Şimdi e, onu tutukladık, bunu tutukladık. Belediyede ruhsat veren, mimar, imar izni veren mühendisini, mimarını tutukladın mı? Üç tane müteahhit. İki sene sonra onlar da çıkacak. Geçmiş olsun.
Yani istifanın olabilmesi için ilk başta işini doğru yapıyor olman lazım. İşini doğru yapmayan bir insan istifa etme erdemliğini de gösteremez tabii ki.
Hocam Kızılay'ın, Kızılay nerede diyenlere Cumhurbaşkanı Erdoğan hakaret etti. Haberiniz vardır belki, yoksa da söyleyeyim. Ve adiler, ve şerefsizler, ve namuslular diye çok özür diliyorum. Ama bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sarf ettiği sözler bugün Kızılay'ın AHBAP'a çadır sattığı ortaya çıktı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi siz aynı sözleri Cumhurbaşkanı'na sarf etseniz Cumhurbaşkanı size işte efendim hakaretten dava açar ama bugünkü hukukçularımız sağlam, namuslu, dürüst hukukçularımız olsa o kime hakaret etmişse aynı yönle kendisinin de suç işlediği yönünde bir harekete geçer ama ne yazık ki işte hukuk yok.
Hukuk olmadığı için diyor.
Yani o birine hakaret.
Peki istifa olması için daha ne olması lazım abi?
Yani diyorum ya, liyakat olması lazım. Sağlıklı, bilgili insanlar olması lazım. Şu an adamlar ne yaptıklarının bilgisinde değiller ki. Bir İçişleri Bakanımız diyor ki ben diyor İçişleri Bakanlığı'nı bilmezdim. Reisimiz diyor emretti, biz de geldik yapıyoruz. Bu kadar.
Kurumların içi boşaltıldı.
Yani.
Çok
Eee, olayın tek bir müsebbibi yok ki. Birden fazla var ve eğer öyle bir şey olursa zaten otomatik olarak bütün kurumlar boşalacak. Çünkü birden fazla kurumdan geçiyor onaylar bildiğim kadarıyla ve eee, hiç kimse işini layığıyla yerine getiremediği için bu sorun. Aslında iktidar buna çanak tutuyor. Muhalefet iktidar karışımı bir olay söz konusu olduğuna inanıyorum ben.
Peki efendim Kızılay'ın AHBAP'a çadır sattığı ortaya çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bugün? Kızılay'da açıklama yaptı Ahbap'ta.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Ahlaki mi siz?
Bunu
İnsanlar çadır çadır diye inlerken ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir durum, yani ben bunu ııı, duymadım. Daha doğrusu son bir iki haftadır hani psikolojimi onarmak adına çok, evet, aynen öyle.
Haberleri de takip
Ama zaten ahlaki değil ve toplumun şu an genel sorunu bence ahlaki problem. Yani bugün oraya onay veren insanlar etik ve ahlaki çerçeveler içerisinde bazı şeyleri bilinçli olarak yerine getiriyor olsaydı muhtemelen bugün biz bu konuyu konuşmuyor olurduk. Belki çok daha farklı bir konuyla ilgili şu an sizlerle röportaj yapıyor olurdunuz.
Ya da denetim çok sıkı olsaydı bu kadar can toprağa düşmez.
Tabii tabii ya zaten işte burada şeyden geliyor. Şimdi siz eğer burada işinizi layığıyla, layığıyla yerine ne getirirseniz, diğeri öyle, mühendisi öyle, efendime söyleyeyim müteahhidi öyle, diğeri böyle. Yani bir vicdani boyutu doğru bir şekilde eğer biz taşıyabilirsek, ne iş icra edersek edelim, doğru boyutuyla icra edebilirsek sorun da olmayacak. Ama bu sorunların temel, bence temel e, sorunumuz ahlak yoksunu bir e, millet üremeye başladı, evet, ama bu sistemde insanlar da ayak uyduruyor.
Sistem.
Müteahhit ayak uyduruyor, demircisi, çimentocusu, efendime söyleyeyim onlara ürün satanı, halk, herkes birbirine bir ihanet içerisinde. Yani burada temel olarak aslında yine e, bence en masum halk, insanlarımız. Ama esnaf devlet zam yapınca o da zam yapıyor, halka zulmediyor. Devlet ayrı bir yerden, diğeri ayrı bir yerden. Şu an inanılmaz çirkin bir e, görüntü var.
Şeyden dolayı olabilir mi efendim? Kısa ve öz soracağım. Mesela iktidar kafasına göre takılırsa halk da kafasına göre takılır. Denetim mecri olmazsa.
İktidarda zaten şu an, şu anki sorunun temeli zaten iktidarın insanların duygularını sömürerek insanları yönetiyor olması. Şimdi hepimiz dinimizi icra eden insanlarız. Bizim şu an dinle ilgili bir sorunumuz yok. Bizim ekonomik krizle ilgili sorunumuz var. Bizim yaşam, ya biz uyku uyuyamıyoruz ve bunun sebebi ne? İktidarın şu an bütün kurumlarda e, köhne zihniyetli insanların bulundurması sebebiyle. E, öyle zaten, öyle zaten, aynen öyle.
Liyakat din baş göstermez. Peki şöyle soracağım abi. kırk dört binden fazla canımız toprağa düştü.
Evet, doğru maalesef.
Tek bir sorumlu istifa etmedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani normalde demokrasi yönetilen ülkelerde hemen istifa edilmesi gerekir. İlgili bakanlıkların. Ama maalesef ülkemizde bu tür istifa durumları yok maalesef.
Abi daha ne olması lazım istifa etmeleri için?
Yani istifa etmeleri için bir şey olması gerekmiyor. Zaten olan oldu zaten. Maalesef olmuyor. Olmayacak da.
Peki hocam, Kızılay nerede diye soranlara Cumhurbaşkanı Erdoğan hakaret etmişti. Bilmiyorum haberiniz var mı? Be adi, be şerefsizler falan demişti.
Evet. Evet, evet, evet.
Bugün az önce Kızılay'ın AHBAP'a kırk altı milyon T L'lik çadır sattığı ortaya çıktı. Kıyamet kopuyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bu konuda e, Söylentiler var. Tabii biz henüz olaya vakıf olamadığımız için söylentilerimiz devam, yani söylentiler var.
Yo, açıklama yapıldı. Kızılay'dan da geldi.
Açıklamayı okumadığım için hani bir şey bu konuda tek bir şey söyleyemem ama maalesef yani hükümetin de yetersiz kaldığı aşikardır. Aslında normalde hükümetin derhal istifa etmesi gerekirdi bu konuda. İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Kızılay. Yani Kızılay zaten bir muamma. AFAD zaten bir muamma. Yani yandaş şirketlere birçok şeyler veriliyor. Ama maalesef hiçbir şey de yapılmıyor.
Hükümet zaten ben kusursuz müdahale ettim diyor hocam. Kabul etmiyor ki.
Yok, o askeri mesela e, Türk Silahlı Kuvvetleri zaten ikinci ve üçüncü günde e, sahaya indi. Ki anında inmesi gerekirken aslında hükümet biraz da olayın vahametine farkına varamadı herhalde sanırsam. Yani olayın bu kadar büyük bir vahamet olduğunu görmediler.
Bunun nedeni ne?
Ve e, tabii ki de liyakatsiz atamalar tabii ki yani.
Liyakatsiz atamalar olabilir mi? Ne demek istersiniz bu deprem sonrası yaşananlar için iktidara?
Valla ne demek istiyor? Yani bir an önce istifa etmeleri gerekir diye düşünüyorum derhal.
Bunlardan zaten bekleyeceğimiz oydu zaten. Bunlar anayasayı tanımıyor, hiçbir şeyi tanımıyor. Yani ne bekleyebiliriz onlardan? Hiç, hiç,
Abi daha ne olması lazım mesela istifa etmeleri için?
hiçbir şey düşünemiyorsun ki.
O kadar artık ufkumuzu genişlettiler.
İzliyor. Ha, ha, ha. Yani mümkün değil istifa etme. Bu kadar e, çirkeflik ortadayken kimse bir tek sorumluluğu kimse almadan bir istifa dahi yok. Yani ancak e, seçimle belki giderler. Başka istifa etmezler.
Seçimle kaybedeceklerini düşünüyor musunuz oyları, oy, yani oy oranlarıyla?
Vallahi ben bu halkın sağduyusuna inanıyorum da yine de e, insanlarımız ha ya insanlarımız yeteri kadar e, kendi kendini eğitmemiş.
İktidarın kandırabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Eğitim olmayınca böyleleri belki bize azdır. Belki şu andaki iktidar bize azdır bile. Yani bu topluma bunlar belki e, çok daha zalimler e, layıktır yani bu topluma. Yani bu
Çok daha fazla AK Parti'ye layık diyorsun.
daha bunlardan da beter. Çünkü ya o deprem olmuş insanlar hırsızlığın peşinde. Talanın peşinde. İnsanlar ölüyor, talanın peşinde. Anlayamıyorsun işte bir türlü bu insan mıdır bunlar acaba? Yani bu bu felaketin içinde yani dengesi bozuluyor insanın.
Bir şey daha söyleyeceğim abi. İnsanlar çadır çadır diye inliyor deprem bölgelerinde.
Hı.
Bugün Kızılay'ın parayla AHBAP'a, Haluk Levent'e çadır sattığı ortaya çıktı. Parayla Kızılay. E bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya o devletin bütün sistemi çökmüş durumdadır yani. Ya kurumların boş boş.
Kurumların içi boşaltıldı diyorsun.
Ya. Yangında da gördük. Yani daha önce gördük bu filmi yani.
Abi sen de şey gördüm.
Ha şaşırmıyor.
İktidar ne yapsa artık şaşırmıyorsun.
Yok. E, kanımsamışım artık. Yani değişmesi lazım. Biz başta değişmemiz lazım ki iktidarı değiştirelim.
Biz, he, teşekkür ederim.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim. Bin can toprağa düştü. Hani hiç mi sorumlu yok? Tek bir istifa neden yok diye soruyoruz vatandaş.
Şimdi abi bu sorumluluğu bir kişinin üstüne yükleyemeyiz. Mutlaka devletin de vardır, <clears throat> müteahhitlerin de vardır ve alanların da vardır. Bunu alırken evlere bundan sonra daha iyi dikkatli etmemiz lazım. Özellikle kolonlar, evin içi. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Mesela pahalı bir ev alıyorsun. Onun görünümüne ya da iç görünümüne değil, dış görünümüne önem vermemen lazım. Önemli olan yapısı.
Peki sorumlu, hani denetlenmesi gereken kurumlar hocam. Sadece iktidardan bahsetmiyorum. Mesela Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı da istifa etmiyor. Hiç mi sorumluları, yani sorumlulukları yok?
Hocam şimdi kimi suçu, suçu kime atalım? Yani kime atmamız lazım? Birine attığımız zaman denetim olması lazım. Her şeyde bir denetim olması. Nasıl mesela okulda öğrenciler orada eğitim alıyor ya. Bu binaları yapan mesela iyi yaptıkları gibi mesela gelip denetleyebilirler. Denetlediği zaman bu sorun kalkar yani.
Denetleme merci yok diyor.
Kesinlikle.
İstifa olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ona bir şey diyemem.
Daha ne olması lazım mesela bir istifanın yaşanması için?
Yani bu kadar ölü öldü. Bu kadar insanlar öldü. Bundan sonra devletimiz bir adım atarken daha dikkatli atması lazım. Yani merdivenleri yavaş yavaş atman lazım. Bir kereden hızlı atmamalar lazım ve buna kesinlikle hepimiz duyarlı olmamız lazım.
Hocam son olarak az önce çıktı medyaya. Kızılay'ın çadır sattığını öğrendik AHBAP'a. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam ben yeni duyuyorum sizden. Eğer böyle bir şey yapılmışsa çok ayıp bir şey. Satan da alana da yakıştırmıyorum ben.
Mesela Kızılay nerede diyenlere adi, şerefsiz, namussuz denildi.
Hakaret edilmez. Hakarete karşıyım ama alan da satan da bence kişiliklerinden sorumlu. Yani onlarda bir sıkıntı olması lazım.
Büyük bir skandal değil mi?
Kesinlikle. Ve A F'ye gidiyorsun, çadır alıyorsun ya da Kızılay sana bir şey satıyorsa bence bu çok ayıp bir şeydir.
Ona vermek lazım.
Yani mağdur olanlara verme. Şu an mesela on milyar çıkmışsa mağdur olanlara verilmesi lazım. Mağdur olmayan alırsa bence yanlış bir şey.
Hocam Kızılay'ın çadır sattığı resmi bir şekilde belli oldu. Ahbap da Kızılay'da açıklama yaptı. Son sözünüz.
Vallahi bence, bence çok ayıp bir şey. Satan eğer onu satmışsa, vicdanı rahatsa, başını yastığa koyuyorsa ben bir şey diyemem artık.
Buna rağmen hala bunu aklayıp istifa etmiyorlar. İşte biz de bu yüzden soruyoruz.
E işte o neden kaynaklanıyor? Arkasındaki olan kişilere. Şimdi sana desem ki gitsin istifa versin. Adam diyecek ki kardeşim seni ne ilgilendiriyor? Ben satıyorum, alan memnun, satan memnun.
Ama vatandaşa hizmet için
E, hizmet yok, kesinlikle hizmet yok. Mesela diyorsunuz ya hizmet, neyin neresi hizmet?
bir yardım kuruluşu çadır satıyor.
Hani hocam ya tırlar gidiyor, tırların önünü kesiyorlar ya da adam tır sahibidir, adam alıyor dükkana götürüyor.
Daha ne kadar ahlaksızlaşabilir?
Daha sonra satıyor ve biz bunu yaşıyoruz da, görüyoruz da. Bu bence bizim ayıbımızdır. Hiç yakışmıyor bence.
kırk dört binden fazla canımız toprağa düştü.
Evet.
Yaşandığımız depremlerden dolayı. Henüz tek bir istifa yok. Ne konu, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
kırk dört bin mi?
Evet, kırk dört binden fazla oldu.
Ya ne kırk dört bin ya, sadece Maraş'ta yüz bin var.
Açıklanan resmi rakamı söylüyor.
Dostum, utanan insan istifa eder. Utanmayandan ne bekleyeceksin?
Abi Kızılay'ın bugün AHBAP'a çadır sattığı da ortaya çıktı.
Doğrudur, okudum.
Ne düşünüyorsun? Bu kadar mı ahlaksızlık dibe vurdu ya?
Ahlaksız değil miydik zaten? Bir şey söylemeye gerek var mı?
Peki neden istifa yok abi? Bunu biraz daha açar mısın?
Utanan insan istifa eder. Utanmazlar ki. Bu insanlar utanıyor mu? Teşekkür.
Valla yani o kadar büyük bir karışıklık oldu ki ben ne kimseyi suçlayabiliyorum ne de kimse hakkında yorum yapabiliyorum. Çünkü bizim bile yani feleğimiz şaştı deyim yerindeyse. O yüzden yok, ben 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 hiçbir şekilde yorum yapamam.
Tek bir yani sorumlu da yok mu sizce?
Çünkü hiç dünyada hiçbir ülkenin başına gelmemiş bir felaket bu. O yüzden ezberden konuşmak istemem yani.
Peki şeyi gördünüz mü? Yani depremin ilk kırk sekiz saat, yetmiş iki saati büyük bir koordinasyonsuzluk vardı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani hiçbir yorum yapamam. Çünkü çok büyük bir felaketti. Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Peki, geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler.
İstifa yapmaya gerek yok. Zaten dünyada Türkiye yardım etti. Ha, Türkiye'de elinden gelince her şey yapıldı. Buna hiç istifaya gerek yapmaya da hiç gerek görmüyorum.
Abi yetersiz kalındığına dair eleştiriler var.
Hayır, yetersiz kalan da eleştiriler değil. Türkiye on dört milyon bir insan e, depremzedeye şey oldu. Zarar gören kişi oldu. Buna da gerek görmüyorum. Yani dünya yardım etti yine çıkaramadı. Onun için gerek görmüyorum ben şahsen.
Son sorum, Kızılay ve AFAD gibi kurumlar mesela e, eleştirildi, yetmedi diye dair. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Kızılay nerede diyenlere sert tepki gösterdi. Hani yettik dedi. E bugün mesela Kızılay'ın AHBAP diye bir sivil toplum kuruluşu Haluk Levent'te çadır sattığı ortaya çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi o AK Parti'dir, M H P'dir, C H P'dir, bunlar hepsi bir tarafa bırakalım. Türkiye bir bütün olduysa da bu dibine çıkar.
O ne diyeyim artık? Her şey göz önündedir artık. Bunu ifade etmemin hiçbir anlamı yoktur.
İstifa etmeleri gerekir mi?
E, bazenleri gerekiyor tabii.
Neden istifa etmiyorlar abi?
E, mafiyat olunca istifa edemezler.
Menfaat diyorsun.
Evet.
Peki.
Vallahi istifa nedeni zaten bellidir. İstifa etmiyorlar. Zaten devlet piyasada bir şey yapmadı ki. Yapacağı bir şey olmadı. Yani o kadar millet öldü, şey oldu. Kimse yardıma da bile gelmedi. Kendi vatandaşlar.
Daha ne olması lazım abi istifa etmeleri için?
Vallahi bilmiyorum da <laughs> artık onu devlet bileceği bir iştir ama.
İstifa etmeleri gerekir mi hükümetin?
Tabii. İstifa etmesi gerekiyor her an. Her halükarda istifa etmesi gerekiyor yani.
Peki.
Ben deprem bölgelerini bizzat gittim. Hani Elbistan, Gölbaşı, Malatya. Ee, şöyle diyebilirim. Çok büyük eksiklikler var. Yani öyle bile değil. Şimdi yok yani şimdi mantıksal olarak düşündüğümüzde bile Maraş, Malatya, işte Elbistan, Adıyaman falan bunların nüfusunu topladığımızda hani haddinden fazla neredeyse beş milyonu geçiyor.
İnkar ediyorlar, yok diyorlar.
Bunların yüzde onu sadece ölse Nerede kaldı verdikleri sayı?
Neden peki istifa etmiyorlar? Sadece iktidar cephesi için söylemiyorum. Hatay'ın Büyükşehir Belediye Başkanı biliyorsun Lütfü Savaş.
Hı hı.
O da istifa etmiyor. Tek bir sorumlu henüz istifa etmiyor. Yani bunlar kendilerinde bir eksiklik, bir kusur, yani bir iş görmemezlik görmüyorlar mı? Hep mi haklılar yani?
Ya vallahi abi ona bir şey diyemeyeceğim de. Bu depremde
Peki orada insanlar çadır çadır diye inliyor muydu? Yani çadır eksikliği var mı?
ya çadır çadır diye inliyorlardı bir enkazda mesela on beş kişi çalışıyorsa diğer enkazda enkazın altında kalan insanların akrabaları gidip enkazları kazıyorlardı.
Peki Kızılay'ın AHBAP'a, AHBAP'a biliyor musun Haluk Levent?
Yani biliyorum.
Kızılay'ın AHBAP'a e, kırk altı milyon değerinde çadır sattığı ortaya çıktı bugün. Ne düşünüyorsun?
O konuda o konuda hiçbir bilgim yok.
Google'a yazsan çıkar.
Doğrudur. Hiçbir bilgim yok abi.
Sence ahlaki mi?
Yani akla mantığa sığmayan bir şeyler bunlar. Ama bu Kızılay'ın da eksikliğini gösterir.
Bu Ahbap'ın da eksikliğini gösterir.
Tabii Ahbap'ın da
Halkın güvenip gönderdiği paraları sen Kızılay'dan para olarak çadır alıyorsun.
tabii.
Para gönder.
Aynen öyle. Yani zaten şu an Kızılay bünyesinde en az doksan bin tane çadır olması lazım. Ee, dağıtılan dağıtılan çadır şu an kırk beş bin küsür.
Satıyor ama.
Yani
Satıyor. Peki, çok teşekkür ederim.
devletimizin eksikliği. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.